Zınk, ben By Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Evet, bir çöpçü olabilirim. Ama her şeyden önce bir Müslümanım, bir İmam Hatipliyim. Emri maruf nehyal münker yapıyorum. Eğer beni merak edersen uzun adam Tayyip Erdoğan, ee, Kağıthane'ye sor. Seyit Ahmet Çandır'a sor. Arif Çalban'a sor. Fazlı Kılıç'a sor. Mevlüt Öztekin'e sor. Kağıthane Teşkilatı'na sor. Özellikle iki bin iki iki bin dört arasında hizmet eden teşkilata sor. Çelik yürek, çelik bilek insanların yaşadığı Çeliktepe'ye sor beni. Hatta Cüneyt Zapsu'yuna bile sorabilirsin. Tayyip. Çok uyardım Panzehir T V'den, Moloz T V'den ama tınlamadınız. Çöpçüdür dediniz, ne anlar dediniz. Bir çöpçünün vatanını, milletini, insanlarını bu kadar çok sevmesi herhalde sizi çok rahatsız etti. Ben bu işi YouTuber veya fenomen olmak için yapmıyorum hemşerim. Çıktığım minberin, çıktığım kürsünün, çıktığım mihrabın hakkını vermek için yapıyorum. Trilyonlarım olsa ne olacak? Kadın öldürmelerini mi önleyeceğim? Tecavüzleri mi önleyeceğim? Hırsızlığı mı önleyeceğim? Rüşveti mi önleyeceğim? Bu geri zekalı siyasetçilerin bu memleketi uçuruma yuvarladığını mı engelleyebileceğim? Trilyonlarım olsa. He? Yüz seneden beri Yahudi ile Hristiyanın sofrasında kuzu olmuşuz. Ben Allah lillah için konuşuyorum. Ne meşhur olmak için. Bana İslam meşhurluğu, bana Bay Moloz olmak, Esenler'in Bay Moloz'u olmak, yüzyılın Bay Moloz'u olmak, bu insanların bana olan teveccühü yeter. Ümmetin hali beter. Allah lillah için Çanakkale ruhunu seçin. Kapat.